Bugün güzel bir gün, bugün anlamlı bir gün, bugün Ağva için, Şile için ve özellikle ve özellikle altını böyle kalın çizgiyle çiziyorum. Hani haberciyim ya, gazeteci olarak konuşuyorum. Kusura bakmayın. Nacizane arada sırada da sunuculuk yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu, cümleyi düzelteyim. Şile bezi için önemli bir gün. Neden önemli bir gün? Çünkü yıllarını bu sektöre veren Şile Bezi Tekstil firmasının fabrika satış mağazası kendi ata topraklarında, bakın hepiniz dikkat ederseniz tabelanın üzerinde yazıyor. Ha, şurada bir kırlangıç daha gördüm. Ağva Bayarslan diyor. Bu da demek ki yeni geliyor. Onu da birazdan açacağım. Onu da açacağım birazdan ama bu güzel dükkanın, bu güzel işletmenin siz değerli katılımcıların eşliğinde birlikte açarken yetkililer dediler ki ya arkadaş, madem Şile Bezi defilesi yapacağız, madem Şile Bezi dükkanı açıyoruz, bu defileyle birlikte açalım. Tamam dedik biz de. Ama bu defilenin de bir imzası olması lazım diyen arkadaşlar vardı. Az önce anonslarımda da duyurdum. Şile Bezi denilince akla tabii ki bir sürü değerli büyüklerimiz var. Sevgili Yaşar abi var burada, Yaşar Kahraman var. Hüsnü amcamız var, Hüsnü Arslan var. Ee, Şile'de çok daha ismini sayacağım büyük büyüklerimiz var. Şile bezi sektörüne emeği geçen herkese sizlerden tek ricam, kuvvetli bir alkış rica edebilir miyim? Evet, burada gerçekten Şile bezi denince bir kez daha düşünmek gerekiyor. Şile bezine yerel yönetimlerin, siyasilerin e, girişimleri var. Defileleri yapıldı, Şile bezi festivalleri yapıldı. Bu sene otuz dördüncüsü gerçekleşecek inşallah. O festivalde yapılacak. Amaç ne? Şile bezini tanıtmak. Dolayısıyla ilçemizi sadece yurt içinde değil, dünyada da tanıtmak. Geçen sene de yapıldı biliyorsunuz. Bununla birlikte bugün de bu güzel nacizane kendi mekanı, Ağva'nın mekanı olan, bakın özellikle söylüyorum, Ağva'nın işletmesi olan bu güzel işletmenin açılışında arkadaşlarım dediler ki arkadaş hadi gel bir minicik bir defile yapalım. Ben dedim ki aa, o defilenin ustası var. Defilelerin ustası var. Kim? Defilelerin ustası derken benim aklıma gelen tek bir kişi. Şile'de yıllarca Cemil İpekçiler, Erol Albayraklar, bilmiyorum yani bir sürü modacılar geldi geçti. Gelelim, az önce de belirttim. Ağva festivallerimiz vardı. Bakayım aramızda hatırlayanlar var mı? Hatırlayanlar bir alkışlasın.
Maşallah, bayağı var, bayağı var, bayağı var. İşte o festivallerde de yine perde arkasında, koreografide, kıyafetlerde, dizimde, giyimde, kıyafetinin ütülenmesinde, desinin, de, desinatör mü diyorlar, ne diyor? Ben anlamıyorum o kadar da. Ee, her türlü hizmeti veren güzel bir insan var. Birazcık ilçemizden ayrıldı. Böyle bir gitti, geldi. Ama bu sefer geldi. Ben izninizle, ben izninizle her ne kadar Sayın Kırcalı beni konuşturma, bak küserim sana, yıllarım var dostluğu dese de ben sizin adınıza bana küssün ama sizin alkışlarınızla ben Ercan Arslan'ı yanıma almak istiyorum. Evet, alkışlar sevgili Ercan'a. Ben, ben tek bir soru soracağım. Sevgili Ercan, sektöre, modaya, moda dünyasına e hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Keyiften dönüş yapıyoruz.
Ercan şu anda çok duygusal. Hiçbir yeri yok, hiçbir yeri. Peki bugün e, Cici bir mini defile hazırladım. Yine her zaman olduğu gibi sana yakışan bir defile olacağını biz... Yok inşallah, dur. Onun mikrofonu bir uzatayım. Bana söyleme. Katılımcılara söyle. Neler var senden duyalım.
Vallahi bu sene e, yeni yeğenlerimin dükkanları için bir faaliyet dediler. Tekrar bu sektöre geri dönmeye karar verdik. Destekler çok büyük. İnşallah başarılı olacağız. İnşallah yeniden Şile bezini bütün dünyaya tanıtacağız.
İşte bu söz yeter. Şile bezinin ustasından, Şile bezini dünyaya tanıtan bir imzadan bir ses daha duyduk. Şile bezini dünyaya tanıtmaya devam edeceğiz. O zaman müzik diyoruz ve muhteşem defile başlıyor.